Evet.
Evet lan.
Ensar balıkta.
Ya İbneleri kucağımda falan düştü ya. Kanca açıkmış, haberimiz yok.
Nasıl makarna takıyorsa beyefendi.
Makarna ben yukarıdan geçiyorum. Bırakıvereyim ben onu ya.
Bölgeye bırakıyorsun da.
Ensar balıkta.
Olsa olsa nasıl?
Geliyor. Sallanıyor.
Ensar'a şimdi gene gelecek bir İsrail daha.
Gel gel. Sana şapka elimde gel.
Balıkçılar iş başında. Rekor kimde şimdi abi?
Ensar'da.
Şimdi rekorlar yanında el değiştirecek, sen merak etme.
Rekor Ensar'da, Ensar'da.
Herhalde canım.
Sepetini göster bakayım.
Sonuçta iki tane yakaladı yani çocuk. Evet abi. Evet abi, ak kızlar burada.
Oo. Güzel güzel güzel.
Güzel.
10 numara.
Güzel balıklar, güzel.
Evet Ensar kıpraşmaya başladı sanki seninki de. Bak.
Hı hı.
Gördün mü?
Güzel abi, güzel.
Çekeyim mi?
Hayır hayır daha dur.
Çekme çekme ya.
Çık çık. Balık avı olma zamanı geldi artık.
Balık avcısı Ensar.
Balık avcısı. Hadi bir bakalım.
Ensar İyi yani.
Ya bırak şunu be.
En az sonunda bozdurabildin yani beni.
Bırak dedik be.
<laughs>
Bırak dedim. Misine gidiyor lan mantarın üstüne.
Ey yarabbim be.
Ben ne yapayım?
Sebo abi kayboldu uzaklarda.
Evet Sebo. <laughs>
Bak geliyor.
Efkarından boyuna cigara içiyor adam.
Hadi lan. Gelmen lazım. İbneyi gelme Allah be. Ne bırak.
Gelir. Aktırsan yeter ki gelir o. Ya Allah.
<laughs> Hadi Ensar.
Allah be. Oldu oldu.
Oo, çekti reis.
O belki alamıyorsan.
Ekmek atabilir misiniz? Kocaman.
Yani.
Ekmeğe mana bulma. Kanca bulma.
Ya kanca bayağı açmış ya bunu.
Balık oynuyor. Geliyor.
Kanca bayağı açmış abi.
Ölüyor. Hayvancağız. Hadi be saldır.
Hemen hemen mi aldın ya? Fazladan bak yara bak, ikiye oldu.
Zaten dağıldı.
İleride nasıl götürüyor ekmekleri? Maden mübarek, maden, maden.
Evet. Var işte bir akıntı şeysi var, rüzgar şey yapıyor, bir şey var yani. Aferin lan Cebo. Ulan derinden merinden gene geliyorum be.
Atayım mı baba?
Hı?
Yalnız bugün hiç şey yok lan. Karabatak yok lan.
Evet.